Ben çocuk değilim, bana masal anlatma. Arkadaşın değilim, bana bunu yaşatma. Bir oyuncak gibi kırıp attın sonunda. Hiç aptal değilim, inanmam laflarına. Bana düşmanınım gibi bakma lan, bir düşersen bir daha kalkamam. Ya geçmiyor acılarım aymadan gün. Gel hadi benim olmasan da. Yarda yalanmış, yürek inanmış, içimde de bir ölü varmış. Bir yolu var eminim, gitmiyorum bana kalsın. Sen şeytansın. Ben çocuk değilim, bana masal anlatma. Arkadaşın değilim, bana bunu yaşatma. Bir oyuncak gibi kırıp attın sonunda. Hiç aptal değilim, inanmam laflarına.
Ya gözlerin dolacak bu sevda, bu gidişle sebebim olacak bu küstah tavırlarına oyuncak olamam. Bir timsah gözyaşın için yanında duramam. Sebebi bulamam niye benim sürünen ayaklarıma kapansam bile sana dönemem. Dikeni batsın diye mi dedin gülü sev? Acıdan gebersem bile karşında güleceğim.
Ben çocuk değilim, bana masal anlatma. Arkadaşın değilim, bana.